Ulaşacağız inşallah diyenlerdendik. Fiziksel olarak yedi nokta yedi milyar insana kapı kapı dolaşarak tabii ki de ulaşamazdık. Ama bunun da bir kolay yolu olmalıydı. Bizim insanlara ulaşmamız lazımdı. Tek bir internet kablosuyla, bir kamerayla insanların evine misafir olduk. Derdimizi anlattık. Sokak röportajlarıyla anlattık. Filmlerle anlattık.
Taşa, toprağa gerek kalmadan sevdiklerini gömdüğün yerdir.
İyi günler.
Sosyal deneylerle anlattık.
Bir şey sorabilir miyim abi ya? Bana bir tane Kur'an alır mısınız?
Yetmedi, şiirlerle, şarkılarla anlattık. Çünkü biz bir hakikate, hakikatle, hakikaten dertlenmiştik. Derdimizin dertlerine,